Evet, sizin evde de hayalet kapınız varsa, korku filmi kapınız, bu çok basit bir şekilde giderilebiliyor. Bilginiz olsun. Bakın şu içerideki dilin geride bağlanmasından kaynaklı veyahut da zamanla şöyle göstereyim. Şuradaki contaların yırtılması veya küçülmesinden kaynaklı. Şuradaki vidayı, yani şu dil ne kadar buraya yakın olursa kapının kapanması derecesi o kadar yakın oluyor. Fazla yaptığınızda kapı kapanmayacaktır. Ee, ama çok gevşek olduğunda da yine gördüğünüz o sesi yapacak. Şunu hemen. Bakın şu üstteki ve şu alttaki vidayı söküyorsunuz. Hafif şöyle üç milim gibi. üç milim gibi şöyle eski yeri buradaysa şuraya şöyle alalım. üç milim sol tarafa aldım. Şimdi bağlıyorum. Aşağıya da tabii ki birazcık şöyle çapraz atabilirim. Evet, şarjımız da bitti. Evet, şurayı da şu şekilde bağlıyoruz. Şimdi bakalım kapı yine taklit edecek mi? Evet, gördüğünüz gibi kapandı. Bakın hiçbir şekilde gürültü yok. Kilit kilitleniyor. Eğer kilit kilitlenmiyorsa, kilit eğer fazla çektiğinizden dolayı şurada hiç pay bırakmadılarsa, şuraya yakın göster. Şurada pay varsa şurayı da matkapla biraz açarsanız bu sorun düzeliyor. Bakın şöyle hafif aldık ve kapıdaki şöyle görün. Bakın ses gitti. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir sallanma yok. Açıyorum. Bakın yine aynı şekilde. Gördünüz mü? Ne kadar güzel oturuyor. Bakın. İşte bu. Bakın kapıda o eski sesten eser kalmadı. Siz de evinizde fazla hayalet kapısı bırakmayın. Rüzgarda çünkü komşuları rahatsız edebiliyor. Böyle bangır bangır edebiliyor.